Evet arkadaşlar, son derece pratik ve bir o kadar da lezzetli bir makarna yemeğim bu. Ben farklı farklı makarna yapmayı seviyorum. Bu da bunlardan bir tanesi. Bunu mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün hiç kimsenin hayır diyemeyeceği nefis bir makarna yapıyorum. Ee, makarna için öncelikle e, göğüs var. Tavuk göğsü. Göğüslerimi şöyle doğruyorum. Evet, doğramış olduğum göğsün üzerine şöyle çay bardağının alt tarafını dolduracak kadar bir sıvı yağ, pul biber, tuz, kekik, karabiber ve kimyon ekleyerek güzel bir karıştırıyorum. Bu arada fırın iki yüz derecede ısınıyor. Bunu fırına atıp makarnamın haşlama suyunu koyacağım. Çok güzel bir akşam yemeği olacak bu arkadaşlar. Evet, şimdi bunun üzerine tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Siz sadece sıvı yağla yapabilirsiniz. Margarin koyabilirsiniz. O tamamıyla sizin e, tercihinize bağlı bir şey. Evet, şimdi ben bunu fırına atıyorum. Evet, haşlayıp süzmüş olduğum makarnayı şöyle kaseye alıyorum. Evet, yirmi beş dakikada pişen tavuğu üzerine alıyorum. Makarnayı e, haşladıktan sonra hiçbir şey ilave etmedim. Yağ koymadım. Çünkü zaten tavukta yeterince yağ var. O yüzden de makarnaya bir şey ilave etmedim. Tabii haşlanırken e, tuzla sıvı yağ koydum. O ayrı. Yapışmaması için. Ve şimdi suyunu üzerine boşaltıyorum. Şöyle gezdirelim.
Nefis bir ana yemek arkadaşlar. Tabii ki bunun yanına en iyi ne gider? Pancar turşusu. Her derde deva. Pancar turşusunun yapımını bu hafta sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Rengi, görüntüsü ve mide bağırsağı faydası inanılmaz. Gerçekten her derde deva dedikleri kadar var arkadaşlar. Sofralarınızdan eksik etmeyin diyebileceğim bir turşu. Ki bu tam turşu da değil. Bunu nasıl yaptığımı size anlatacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle koyduktan sonra bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.